Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft oynuyoruz. Barışçıl hayatta kalma ikinci bölümdeyiz. Ama size tanıtacağımız önceki videomuz var.
Hayatta kalma oyunu.
Önceki videomuz böyle bir şeydi.
Arkadaşlar, hayatta kalmada birçok şey var.
Yani size önceki videomu, yani ilk bölümü göstereyim demiştim size.
Gerçek hayat gibi yani. Hayatta kalma dediğim yere gerçek hayat aslında.
Dur bir dakika, ilerleteyim.
Ay, başka bir şeymiş.
Demir buluşum nerede?
Tamam.
Heh, burada.
7, 8, 9,
Arkadaşlar bu sahnede demir bulmuştum bakın. İstersen göremezsin, şöyle full screen alayım.
12, 13, 14,
Tamam. Arkadaşlar yani bu kadar yeter.
15.
Şimdi Minecraft'ıma girip yapıyorum. Yani başladım. Arkadaşlar şimdi burada kalmıştık. Şu madende önceki bölümde demir bulmuştuk. Hatta size göstermiştim. Bakın şurada demir bulmuştuk. Arkadaşlar ben şu demirleri ısıtmıştım. Dur. Neredeydi? <laughs> Az daha kaybediyordum. Demirimizi alıp dur, çubuğumuz yokmuş. İlk önce tabii ki ben kendime kılıç yaparım. Dur. Ay attım demirleri. Sakın sakın gitmeyin. Sakın gitmeyin. Attım yanlışlıkla. İşte bu. Tatlı, dandik tatlıyı kaldırıp tek koyuyorum. Şimdi kazma. Dur bir tane daha çubuğa ihtiyacım var. Hop. Hop. Şimdi de bir balta diyecektim. Ha yeterli. Ha ben balta yapmayacaktım. Kürek yapacaktım o. Özür dilerim. Zaten benim küreğim yoktu. Vay be, 6 tane daha gelmiş. Yes. Vay be. Atmayacağım ama diğerlerini. Eğer kırılırsa ya da kolay kullanacağım arkadaşlar. Şu anda demir eşyalarımız var. Şunların pişmesini bekliyorum. He, sonuncuymuş bu. Bakın. Bakın bakın geliyor geliyor geliyor. 3. 3 tane daha. Arkadaşlar yani 3 tane daha demir yedeğimize kaldı işte. Şimdi bunları kazmak lazım. Tamam. Burada demir var mı? Ah! <laughs> Oha! Oo, demir. Tekrar demir bulduk be. Güzel.
Demir bulduk tekrar. Tekrar. Arkadaş 4 tane mi? İnanamayacağım be. Arkadaşlar önceki bölümde köy bulmuşum gibi davrandım ama değil. <gasps> Ah. Ben de için korktum ya. Oh, kömür. Almayacağım ya, çok saçma. Ben de korkmuştum bayağı. Yine. Ah. Oh. Demir. Oh. Ah. Dur. Durun. Yalnız kötü bir yere yakalandım ya. Yetmezse birazcık sıkıntı olacak. Ha, güzel. Dur. Acayip korktum ya. Bu ne ya? Neyse ki kurtuldum be. Şimdi rahatladım be. Acayip korktum yani düşündü. Bir de ölüyor. Bir de ölünce de şey katarsak daha iyi olur. Buradan bir tak diye düşerim. Tak diye düşüp yine çıkmaya uğraşmayayım diye düş. Şimdi birazcık inek. İnek. Ya inek kesmeyecektik ya. Dur şimdi küreğimizi alırım. Köy bulmaya kalkalım belki. Köy buluruz. Aa, bir tane daha. Bir tane daha. Oo. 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 Bu ne? 4 demir mi? Oyun bana bir şaka yapıp oyun bana bir sürü demir verdi. 11 demirden ekstra oldu. 11 için topluyorum. 14 demirim şu an yedeğimde. Birazcık daha demir buldum, çok iyi. Ben köy bulmaya çalışıyorum asıl. Aa, burada farklı bir biyom var. Farklı bir yer var burada. Aa, kömür. Alalım. Ay. Sakın elimle kazmayın. Vay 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 vay. Hem de bana XP arttırıyor bakın. XP artıyor hem de. Şimdi köy yapıyoruz. Köy köy. Ay, köy yapıyoruz dedim. Hop hop. Şimdi koşarak. Koşma neden çalışmıyor be? Heh. Yalnız saçma bir yere... Lan! Neden taş koydum ben?
Aydınlandı da. Dur. Aa, burada bir çakmak taşı yapacağız. Dur, çakmak taşı. Aa. Buradan çakmak taşı çıkaracağım. Nasıl be? Nasıl çıkmıyor? Arkadaş nasıl çıkmıyor? Çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Şurayı kırmam lazım olsun. Şurayı kırmam lazım. Aa. İnek. Bakın baltayla öldürüyor mu? Aa. Dur, aslında aklıma bir şey geldi arkadaş. Şimdi arkadaşlar şuraya bir deriden bir botum olsun demek istemiştim. Deriden bir botum olmak istemiştim. Yani demir bot istemiştim ben bir. Ayağımıza şu anlık giyelim. Çünkü bize hasar koruması yapıyor. Şu anlık giyelim işte. Şu ineklerden kestiğimiz şeyler. Bu ne? Bazen ne ya? Şimdi dışarı çıkmak istiyorum ve meşaleyle kıracağım. Şu karma karışık yere köy bölümü demiş. Aa, mantar ağacı. Bu neden? Bu ne ya? Mantar ağacı mı? Mantar ağacı mı? Bu ne? Mantar. Mantar geliyor. Mantar geliyor. Arkadaşlar galiba mantar çorbası yapacağız. Dur. Odunum kalmamış ama neyse ki yedekten odun toplamışım be. Bol. Arkadaşlar galiba mantar çorbası yapacağız. Bir tane de mantar lazım. Farklı bir mantar. Ben şu an nereye gittim hiç bilmiyorum. Ve çıkmak istiyorum ben buradan. Bu ne saçma. Ne saçma yermiş ya. Çıkmak istiyorum hemen. Ha, sonunda açık alana girdik ve çıkmak istiyorum be. Kurtuldum sonunda, acayip kaşıklar. Aa, bir mantar var. Dur. Aa, şurada bir mantar. Farklı mantar toplayacağım bu sefer ama. Madem. Hop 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 hop.
Çıkmak istiyorum. Hadi. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? 20, 30 tane toprağım birikti ya. 30 tane toprağım birikti be. Şimdi amacım buradan mantar. Buradan bir mantar alayım demiştim. Aa, çıktı. Dur, şöyle mi yapılıyordu mantar çorbası? Yaptım. <laughs> Oh, yaptım. Arkadaşlar yaptım. Bir tane yaptım. Aa ya, gece alayım. Oha. Oha. Bana bir yere bile vermedi ya. Bu ne? Ay, bir tane daha çıksın demiştim ama. İki tane çıktı be. İki tane iyi ol. Ay. Kasliğe attım, gerekir. Yine karmakarışık bir yere girmişim ya. Ay ay. Ya benim amacım şey. Benim amacım. Dur. Tamam. Şimdi buradan çakmak taşı çıkarmak. Çıkmıyor. Çakmak taşı çıkarınca ne yapacağız? Tabii ki arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Çakmak taşı çıkmıyor. Problem bu. Problem bu asıl. Çakmak taşı çıkmıyor. Çıkmıyor. Çık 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 çıkmıyor. Kaç dakika? Aa, çıktı çıktı, işte bu. Çıktı çıktı. İşte bu. Bir tane çıkardık. Arkadaşlar iyi iyi, bir tane çıkardık. Bir tane çıkardık. Şöyle çapraz koyuyorduk. İşte bu. Envanterim doluyormuş ama boşaltmama da gerek yok çünkü. Çünkü gerekli eşyalar var üstünde. Ne yapıyor şimdi? Oo! Hala hiçbir hasar yok. Hala hiçbir hasar gelmemiş ki botuma. Yuuu! Hala hasar yok. Bu ne?
Aa, açık alana gerekiyor işte bu. Tamam. Ben de kurtulmak istiyordum ben buradan. Huş ağacı var ya. He, o zaman toplayayım. Bu bölümün konusu oldu işte. Odun toplamak. Belki ileride bir ev de yapabiliriz. Arkadaşlar ileride bir ev yapabiliriz. İleride ev yapabiliriz çünkü. Envanterim de acayip dolmuş bile. Oo, 64'ü geçti, 64'ü. Arkadaşlar yalnız bir şey unuttum. Arkadaşlar şurada boş boş kalıyormuş. Bunlardan bir kağıt yapmayı düşünüyorum. Diğer ikisini de şeker çevireyim ya. Arkadaşlar ben onu fark etmemişim. Arkadaşlar o bana video dışında aklıma gelmişti. Yani şuraya atlayabilir miyim? Acaba şu ağacı atlayabilir miyim? Deniyorum. İyi, atladım. Ay tam son an. Bu ne? Bu bölümün konusu artık oldu. Ağaç toplamak. Çok gerekir çünkü. Yok. Çok değil. Bugün 64'ten fazla odun toplamamız gerekebilir. İleride yapacağım kesin. Şu ormanlığa ev yapabilirim mesela. Şu ormanlığa mesela ev yapabilirim. Bu kadar yeter ya. Ya işte bırakayım. Bakayım kaç tane olmuş. Yalnız çok fazla odun var ya. Bir tane bu gereksiz şeyi atacağım. 5 tane kalmış. Bu ne? Fidan düştü bakın. Bakın ben odun yaparken <laughs> fidanlar düşüyor. Envanterimiz de acayip dolmuş be. Arkadaşlar hemen boşaltayım. Videoyu bitireceğim. Çünkü uzun olmuştur. Arkadaşlar bir sonraki bölüm ev yapacağız. Videoyu like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.